Herkese merhabalar. Oyuncunun Adresi'ne hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Modern Combat beş Blackout. Hem başlayalım arkadaşlar. Amaçlarımız var işte burada. Terörist saldırısını bastır, terörist liderini öldür, helikopteri yok et falan. İşte bu görevleri tamamlarsak üç yıldız alıyoruz.
Lights up.
Işıkları aç.
Strike two to Monarch.
Hemen ilerleyelim.
Activate tracking.
Tamamdır. Şimdi çömelmek için dokun. O kafasından, tam kafadan. Headshot.
Take him out! Here we go!
İlk görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Lideri öldürdük. Devam edelim.
Strike two to Monarch. Target eliminated. Confirm extraction location. Over. Uh, hold up. Come on.
Hadi. Yukarıya doğru. Hadi.
Let's go. Thanks.
Sağ ol. Bir şey değil. Şimdi burayı açalım. Önüme geçti ya. Ben öldürecektim onu.
Strike two, this is Monarch. Advance to extraction point B. Over. You heard him. Come on.
İnfazcı. Öldürdüm mü la? Tekini öldürdüm.
Take him out! That's our ride out of here. Reloading! Get in the goddamn boat!
Tamam, şimdi bota bin diyor. Hemen gidip binelim botumuza.
Let's get out of here. We've got company! Keep on firing! Shit! Chopper!
More incoming! Keep them off us! Hang on!
Gel helikopter, gel gel.
Keep on firing, goddammit! I think we're in the clear. Oh shit! Hit it!
Evet, şimdi görevimiz helikopteri öldürmek.
Hold tight! I need immediate backup!
Helikopteri yok et, hemen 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 yok edelim, hemen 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 yok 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 ol.
Right to the Monarch!
Yok ol.
We need backup now!
Yok ol yok. Ee, hadi. Öleceğiz lan. Oh be. Ölmedik sonunda. İyi ki ölmedik. Güvendeyiz. Evet. Helikopteri yok et. Ödülümüzü de alalım. Bir yıldız. Evet. Görev tamamlandı. Terörist saldırısını bastır. Terörist liderini öldür. Ve helikopteri yok et. Devam diyelim hemen ya. Konu olarak oyna. İsmimizi ne olarak koyalım? Bir saniye. Tamamdır. Kullanıcı geçersiz. Ya yanlışlıkla kaydettim ya. Neyse. Ayarlardan değiştirebiliyoruz sanırım. Devam edelim.
Listen to me, Rue. Venice did not go down like that. Gilman is... They're trying to erase their involvement.
What involvement? What are you talking about?
They planned it all. I've, I've dug around. I've connected the dots. It's... I can see it now. They... Gilman was behind the whole thing.
Ah, so the world's biggest private security contractor is, uh, what? A front for the World Liberation Army. That is what you're telling me. We have been working for terrorists.
İleri alalım.
I need your help, Rue. You're the only...
The data feed is online.
Phoenix veri aktarımı çevrim içi, artık çoklu çatışma bölgelerine erişebiliriz.
You can now access multiple conflict areas.
Devam etmek için dokun.
Solo and squad events are now available.
Tekli ve birlik etkinliklerine artık ula- ulaşılabilir.
You'll be able to engage in multiplayer battles by yourself or with your friends.
Çok oyunculu savaşlara kendi başına veya arkadaşlarına katılabilirsin.
But for now, let's look at the capture map.
Devam et. Ama şimdilik ha- hareket haritasını gözden geçirelim.
Initializing aerial overview.
Kuş bakışı görüntü hazırlanıyor.
Video feed is coming online now.
Video yayını çevrim içi oluyor. Devam etmek için dokun.
Select the mission group to expand.
Genişletmek için görev grubunu seç.
Let's initiate the first mission now.
Seçelim. Şimdi ilk göreve başlayalım. Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk görevimize gidiyoruz. Uluslararası Siber Güvenlik Zirvesi'nin ilk gününde Tokyo'ya düzenlenen bir dizi yoğun saldırı şehri kaos ortamı haline getirdi. Tahmini ölü sayısı hala bilinmiyor ama ilk raporlar büyük çapta bir yıkıma işaret ediyor. Evet, şimdi devam edelim. Saldıranları püskürt, iki kez yakın dövüşle öldür, birçok öldürme yap. Amaçlarımız bunlarmış arkadaşlar. Phoenix, what the hell?
Over here! Quick! Follow me!
Hemen seni takip ediyorum.
This
The hell is happening?
My name is Nick. Ruth sent me. Right now, we need to get out of here. Wait here.
Burada bekle. Evet arkadaşlar, ilk oynadığımda da bunu başaramamıştım.
Wait here.
Hadi hadi hadi. Geber. Lan yaptım işte.
Wait here.
Yapacağım bu sefer. Yaptım. Geber. Hop, silahını da alalım.
You okay?
Fine. Run! Hide!
Geberin.
This way!
Hı. Seni öldürdüm ben. Allah Allah. Tamamdır. Hareket edelim. Evet, hareket. Oğlum o bizim adammış lan. Hmm. Evet, birçok öldürmeyi başardık.
Geriye git. Biraz canımız yenilensin. Şuradaki adamı öldüreceğim ben. Şurada bir tane vardı. Aha, aha. Hı. Ben seni öldürmedim mi? Geber. Kaç kaç kaç.
I think that's the last of them.
Galiba bu sonuncusuydu.
Here,
Bu sana, sana bu şekilde ulaşacakmış.
Thanks.
Sağ ol. Evet. Bu görevimizi de tamamladık. İki yıldız aldık sanırım. Evet. İnfazcı on öldürme. Seviye yükseldi. Birinci sınıf yedek subay. Tamam. İleri. Devam et. Biraz. Ee, evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.